Vallahi bir bakımdan üzgünüz. Arazimiz, anılarımız, atamız, dedemizin toprakları su altına gitti. Ama bir taraftan da devletin kalkınması için bu barajın yapılması gerekiyordu. Yapıldı.
Mutlaka e, bu e, süreç bizim için çok zor. Bir taraftan e, devletimiz için gerekli olan e, baraj yapıldı. Bunun için sevinçliyiz ama e, kaybettiklerimizi düşündüğümüz zaman gerçekten hüzünlüyüz. E, biz elli beş yıldır bu köyde yaşıyorum. E, birçok anılarımız e, tarih olacak. Yaş- yaşanmışlıklarımız tarih olacak.
Ben bu köyden değilim ama bu köyün su altına kalmasını buradan izlemek için geldik buraya. Irmakyanı köyü e, kısmen su altına kaldı. Birkaç gün sonra da tamamen kalır. Yani Yusufeli, Artvin, Erzurum, Artvin, Yusufeli yolu, karayolu su altına kalmış. Buradan o yan aşağıya gitme şansımız yok. Burada işte köyü izleyip, Irmakyanı köyü eski ismi Kölü'yü izleyip burada hüzünleniyoruz.
Vallahi hem üzülüyorum hem de devletimiz için hayırlı olacaksa seviniyorum tabii. İnsanlar burada yaşamış, ömrünü geçirmiş, bir yandan tabii çok hüzün verici bir durum. Ama devletimiz için de iyi bir şey herhalde.
Barajın gelmesi de tabii ki sevindirici. Ülkemizin kalkınması, enerji sektöründe büyük atılımların olması bizim için gurur verici. Baraj büyük bir nimet bizim için ama mezarlarımız, bütün varlıklarımız, çocukluğumuzun bize verdiği birikimlerin hepsini kaybettik. Bu yüzden çok üzüntülüyüz.
Ya buraya gelirken çok büyük duygular içerisindeyim. Çünkü geçen yıl babamı kaybettim. Burası babamın memleketi. Ee, o kadar yoğun duygular yaşıyorum ki yani kendimizi gerçekten tutamıyoruz ve ben şu manzaraya tahammül edemiyorum. Hani evet, baraj çok önemli olabilir ama o evlerin sular altında kaldığını görmek benim şuramı acıtıyor. Ee, o köprüden amcamın gelin çıkardığı günler aklıma geliyor ve gerçekten çok duygulanıyorum.
Vallahi duygu düşüncelerimiz devletimiz için köyümüzü de ilçemizi de feda ettik biz Yusufeliler olarak. Yani elimizden gelen her türlü fedakarlığı yaptık.